Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzeller güzeli oyuncusu Özge Can Gürel'den yeni paylaşım geldi. Özge Gürel yeni fotoğraflarını Instagram hesabı üzerinden sevenleriyle paylaştı. Ben de sizler için hemen aldım ve videomda yerleştirdim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.